Sosyal medyadan bizlere ameliyat fiyatı soran veya hangi ameliyatın uygun olduğunu öğrenmek isteyen çok hastamız oluyor. Prensip olarak bu konuda ben şöyle hareket ediyorum. Birincisi, fiyat soran, bilgi soran, ameliyat süreciyle ilgili bir şey öğrenmek isteyen hastaların iletişim bilgilerini istiyoruz. Telefonla veya e-mail'la hastalara öncelikle fotoğraf göndermek isteyenlerin fotoğrafını değerlendiriyoruz. Ama çoğu hastayı birebir muayene etmek her zaman için çok daha uygun sonuçlar veriyor. Başka bir ilde veya yurt dışında yaşayan bir hastaysa eğer bu kişi, fotoğraf üzerinden genel bir bilgi veriyoruz ama asıl hastayı birebir yüz yüze göreceğimiz zaman önerdiğimiz ameliyatlar veya ameliyat dışı işlemlerle ilgili küçük değişiklikler olabileceğini, fizik muayenenin her hastanın değerlendirmesindeki en önemli kısım olduğunu muhakkak vurguluyoruz. Dolayısıyla hem hekimin sesini duyup hekimin yaklaşımını öğrenmek hasta için çok değerli oluyor. Hem de bizler için hastaların bizim önerdiğimiz şeylere verecekleri tepki veya gelip gelemeyecekleri, yurt dışında veya şehir dışında yaşıyorlarsa veya şehir içinde ama gelmekte zorlanıyorlarsa yine çok değerli oluyor. Dolayısıyla aslında bir numaralı en doğru verilecek bilgi hastalara genel bir bilgi, geçirmek istedikleri işlemlerle ilgili, ama yüz yüze gördükten sonra tabii ki çok çok daha net bilgi vermek mümkün olabiliyor.